Evet arkadaşlar, Samsunlu Çoban'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Sürümüzü saldık. Şila, Saniye ve Zehir köpeklerimiz, maşallahlar var. İstikamet bugün karşılara doğru gideceğiz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Size daha iyi videolar gelmesi için desteklerinizi bekliyoruz. Kurt bu gece gene geldi. Köpeklerimiz gene taarruzda. Saniye'yi biliyorsunuz zaten. Gerçekten çok mükemmel bir köpek. Yani kurt nereden geçiyor, nereden biliyor. Artık ona o kadar kinlenmiş ki her şeyini biliyor. Yes! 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 Yes, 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 yes. Onun sayesinde gel, gel. Gençler de bunlar da çok iyi bir mirasa sahipler. Onun kurtçuluğunu otomatikman yavrulara da geçiriyor, yansıtıyor. Bunlar da maşallah soyları çok güzel. İyi gelişiyorlar. Bunlar zaten av kopaylarımız. Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. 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 Bu beşli gerçekten çok güzel bir ekip olacak Allah'ın izniyle. Bunlar da av köpeklerimiz. Tam kadro bugün gidiyoruz. Eksiğimiz yok. Hayır. Oynama, oynama, oynama. Şşş, hayır. Gel. Bunlar ikinciye doğum yapan koyunlarımız. Bu da Arife günü doğdu. İsmini de Arife koyduk. Yani bayramdan bir gün önce. O yavrumuz da gene öyle oğlak.
İki tane ikizimiz de bunlar, bunlar. Bunlar da ikiz, o koyunun kuzuları. Artık yollar tozmaya başladı. Sıcaklardan dolayı. Bu koyunu etlik olarak kesecektim ben. Babamla pazarlık yapmıştık ama sonra vazgeçtik. İyi ki de vazgeçmişiz. Sonra koçtan yeni gelmişti koça. Şu an iki tane yavrusu oldu. Ben de çok mutlu oldum. Adaklık kesim yapmadığımıza. Onun yerine başkasını, başka bir koyun kesim yapmıştık. Bu üç kardeş efsane olacak Allah'ın izniyle. Şila, zehir ve beton. Bunlar erkek. Şila dişi bildiğiniz gibi. Bu ufaklar saniyeninkiler. Onlar da erkek. Gel, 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 gel. Bugün Ayaz gelmek istemiyor biraz. Neden gelmek istemiyor? Gel, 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 gel. Kırı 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 kırı. Gel, gel, gel. Ayaz kirişi kıracak galiba. O yüzden sürüye gelmek istemiyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenilerinizi bekliyoruz. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.